Saat beş. Vilnius'u terk ediyoruz. Krakow'a doğru yola çıktık. Tam gördüğünüz yer Litvanya-Polonya sınırı. Çok büyük bir yol çalışması var. Yine navigasyonumuz bize Polonya bilgilerini verdi. Polonya'da her yer full iki şerit. Ya adamlar çalıyor ama çalışıyor ya. Yani yol yapmış adamlar. Daha ne yapsın? Yemişim enflasyonu, fakirliği. Şuna bakın, mis gibi gidiyoruz. Kaymak gibi yol. O zaman bu şarkıyı Polonya Başbakanına armağan ediyorum. Şu Varşova yolları kaldır keli kolları. Krakow merkeze geldik. Evimize gidiyoruz. Önce arabanın parkını ödeyeceğiz. Park yeri ücretsiz değil, Old Town'da olduğu için direkt şehrin merkezinde. Şunlara bir mobil uygulama yapsanız öldünüz mü ya? Estonya'da tık tık iki tıkla telefon tamam. Burada ev sahibi yanlış talimat verdiği için biz yanlış kapıyı açmaya çalışıyoruz. Anahtarı zorluyoruz, girmiyor. Kapıyı yaşlı bir nene açıyor. Ben temizlikçi sanıyorum. Nene Lehçe konuşuyor, ben Rusça konuşuyorum. Nene bize yanlış kapı olduğunu anlatmaya çalışıyor. Biz de diyoruz ki bak telefonda böyle yazıyor falan derken baya bir uğraştık. Ama en sonunda iki tarafta gülerek ayrıldık. Baya saçma bir olayın içindeydik.
Tak, ale to jest numer domu całego, a teraz jest czwórka, numer mieszkania.
Aha.
No tak właśnie jest.
Okay. <laughs>
Nie pierwszy raz.
Aha. Sorry. Ya yabancı bir kadının evini açmaya çalıştık ya. İşin komik yanı kadın da hiç sinirlenmedi. O kadar sakindi, o kadar tatlıydı ki. Herkese selamlar. Bugün bin altı yüz ve bin dokuz yüz kırk beş yılları arasında tam kırk üç kez işgal edilmiş ve üç kez haritadan silinmiş olan Krakow'dayız. Burası Almanlar, Ruslar ve Slovaklar tarafından sürekli işgal edilmiş ve direnişin önemli bir merkezi haline gelmiş. İkinci Dünya Savaşı'nda da önemli yer tutan mekanlardan birisi. Hatta bunun için The Pianist filmini izleyebilirsiniz. Şöyle de bir şey var. İkinci Dünya Savaşı'nda burası Nazi karargahı olarak kullanıldığı için yıkılmayan çok nadir şehirlerden birisi. İkinci Dünya Savaşı'nda sağlam kalmış burası. Şimdi size Krakow'un gezilmesi, görülmesi gereken yerlerinden bahsedeceğim. Kanala şimdiden abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. Bu arkamda gördüğünüz Krakow Town Hall Tower on üçüncü yüzyılda yapılıyor. Ama on sekizinci yüzyılda yıkılıp tekrar yapılıyor modernleştirmek için. yetmiş beş metre yüksekliğinde. İçinde zindanlar ve işkence odaları bulunuyormuş. Başka bir hikayesi yok. Rynek Główny'deyiz, yani ana meydan. Burası Avrupa'nın en büyük ortaçağ ana meydanıymış. Ee, burada hemen şu arkamızda kumaş pazarı var. İpek baharat ticareti falan yapılıyormuş içinde. Bu tarafta ise Saint Mary Bazilikası var. Bu bazilikanın hikayesi şöyle. Gördüğünüz gibi iki tane kule var ama biri şu an restorasyon altında. Şimdi şu kule uzun, diğeri daha kısa.
Efsaneye göre kulesi kısa olan kardeş uzun yapan abisini kıskandığı için öldürmüş. Bir de şöyle e, her saat başı burada bir trompet çalıyor bir adam. Normalde saat başı çan çalınıyor ya, burada trompet çalınıyormuş. Ama şöyle bir şey var, trompet yarıda kesiliyor. Bunun sebebi de buraya Tatarlar saldırıyor on dördüncü yüzyılda. Adam trompet çalarken adamın boynundan okla vuruyorlar ve melodi yarıda kalıyor. O adamın anısına ve gelenek olarak e, trompet her zaman yarım çalınıyor. Asla tam çalınmıyor. İçerisinde de bu arada dünyanın en karmaşık ahşap oyma tahtlarından biri varmış. Çok gotik stilde yapılma. İçeride gireriz şimdi açıksa. Onu da gösteririm. Kumaş pazarına giriyoruz. Burayı da şöyle kısaca göstereceğim. Tabii artık kumaş pazarı değil sanırım. Kapalı çarşıdan hallice. Şimdi hemen Bazilika'nın yanındaki Florianska Caddesi'ne girdik. Kraków'un en ünlü alışveriş caddesi. Ama sadece öyle sıradan bir alışveriş caddesi değil. Hani eski tarihi binalar, tarihi kafeler falan var. Bir de şu an arkamda kız bakın. Bunu fark ettim. İnsanlar gelip bizi sürekli restor- restorana falan çekmeye çalışıyor. Garibime gitti. Ya cama koymuşlar, en güzelleri var ya, şerefsizler ya. <laughs> Oğlum baya pahalı lan. O gördüğünüz şey beş nokta yetmiş euro. Herhal işte en ünlü alışveriş caddesi olduğu için. Az iki cadde alta gitsek eminim iki üç euro da vardır. Şimdi bu önümde gördüğünüz yer Florian Kapısı. Şehrin ayakta kalan tek sur yapısı on üçüncü yüzyıldan. Alışveriş caddesinin en sonunda, ucunda bu var. Bunun arkasında Barbakan var. Onu da göstereceğim buraya şimdi geçince. Şöyle bir kapıyı göstereyim. Bunun yapılma amacı şehrin içinde değil, surların dışında yapılıyor bu. Yani düşmanlar saldırında buradan. Önce buradan ok falan fırlatıyorlar. O zamanlarda yapılan en güçlü şehir savunma kulelerinden birisiymiş. Dediğim gibi şehrin dışında olduğu için düşmanlar da şey yapıyor. Yanında sularla falan çevriliymiş. İçinde bir şey yok açıkçası görülecek. Dıştan güzel duruyor. Hemen kapının kalan şehir surlarının yanında. <laughs> Dümdüz ekmeğe beş euro verdik ne ya. Diğer çok ilgincime giden bir şey de Kraków'da simitçiler var ya. Vay bildiğin simit satıyor. Random sokaklarda yürüyoruz. Mekanlar çok güzel ya. Bir de çok Türkçe konuşan duyuyorum. Şuna kanaat getirdim. Bu benim Polonya'ya ikinci gelişim.
Ben Polonya'yı çok seviyorum ya. Buraya hep geldiğimde böyle modum yükseliyor. Mesela bu sabah dokuz saat araba sürdük ya. Çok yorgunum ama dün Vilnius'ta bu neşem yoktu, şu an burada neşeliyim. Paul ve Peter olması lazım, emin değilim. Paul isminden eminim. Kilisesi ve hemen yanında Andrew Kilisesi var. Bu Andrew Kilisesi'nin şöyle bir hikayesi var. bin doksanlarda falan inşa ediliyor. Bundan sonra bin iki yüzlerde Moğollar buna saldırıyor. Şehre saldırıyor. İnsanlar bu kilisenin içine girip dua etmeye başlıyor. Tüm şehir burada toplanıyor, tamam mı? Kilisenin önünde akın ediyorlar. İçeri dualara başlıyorlar. Efsaneye göre Moğollar kilisenin kapısına bile ulaşamadan geri püskürtülüyor. Şeymiş, kutsal bir güç tarafından geri püskürtülmüş. Aha, öyle olsa o işler. Kilise bu. Ünü buradan geliyor bu kilisenin. Böyle şu kilise daha güzel duruyor mesela. Ben internette bunu görmemiştim açıkçası. Wawel Tepesi ve katedraline geldik. Şöyle yukarıda efsane bir manzara. Burada Polonya kralları yaşıyormuş zamanında. Efsaneye göre bu tepede bir tane ejderha yaşıyormuş. Ve bu ejderha acıktıkça tabii şehirden kapıyor. Adam yolda ço- çoluğuyla çocuğuyla yürüyor. Ejderha bir kapıyor, çocuk bağırıyor tabii anne anne falan. Sonra burada deli bir demirci var, biraz da cesur. Diyor ki ulan sen de bizim canımıza tak ettin artık. Ben diyor seni öldüreceğim. Millet diyor ya olur mu öyle şey, saçmalama falan. Demirci diyor ki hadi bakalım ejderha mı büyük ben mi büyüğüm göreceğiz. Bir tane koyun alıyor. Koyuna sülfür dolduruyor abi içine. Diyor ki ejderhaya al kardeşim sen bizi yeme, bu koyunu ye güzel kardeşim diyor. Ejderha da eyvallah abi diyor, alıyor koyunu yiyor. Tabii sülfür var ya içinde, yanıyor. Sonra şurada hemen nehir var. Nehri göstereceğim size. Su içmeye iniyor nehre. Suyu içiyor. Tabii su sülfürle tepkimeye girince ne oluyor? Ejderha patlıyor. Ejderhanın heykeli var buralarda bir yerde ama kapalı mı? Şurada, ha şurada herhalde. Ağzından ateş mateş çıkıyormuş. Anısına. Ben olsam demircinin heykelini yaparım. Ne ejderhanı yapayım ki? Adam ejderha öldürmüş. Ejderhanın su içmeye indiği nehir burası. Şurası da ejderhanın şeyi de içeri almıyorlar ya. Ejderha heykeline biletle giriliyormuş. Demirci koysaydınız alırdım. Hayırlı olsun şu adam bir göreyim kaç kiloymuş. Bir yerleri der bakardım ama ejderha yani. Game of Thrones'ta gördük bol bol. Restoran Chimera diye bir yere geldik. Şöyle. Baya güzel. Yani açık mutfak gibi. Uh, and here too, yeah? Maybe this salad?
Nine, ninety gram.
Maybe this couscous? Oh my god, six too much. <laughs> Yeah, okay, maybe cucumber too. <laughs> I already have salad. And little bit carrot. Yeah. Kolay kolay mekan önermem ama buranın ismini yazacağım. Chimera, Chimera ismi. Ya böyle bir şey olabilir mi? Şimdi size menüyü gösteriyorum. Bira da içinde on euro ya. Kişi başı on euro dedik. altı çeşit yemek seçiyorsunuz. Hepsi ana yemek de olabilir.
Bakın haçapuri aldım tavuklu. Tavuk aldım kabak üzerine. Yunan salatası aldım. E, tarator aldım. Normal salatalık aldım. Kuskus aldım. Ya çok yemek vardı, ben hafif gittim. Yoksa hepsi altı tane ana yemek de alabilirsiniz. Biri aldım. Keri'de de yine şu gördükleriniz var. on euro ya. Şaka gibi. Akşam yemeğini yedik. Odamıza dönüyoruz. Erkenden uyuyacağız. Ben yemek konusunda çok tatmin oldum. Kelly pek sevmedi gibi. You didn't like much.
I like this too big portion.
Evet. Dörtlüsü yirmi, yirmi beş zloty mu? yirmi zloty mu neydi? Dörtlü alsak yetermiş. Yani beş euroya. Dört çeşit akşam yemeği yiyorsunuz. Biz altı aldık. Çok fazlaydı. Çok doldu tabak. Kesinlikle Kraków'da önereceğim bir yer artık.